Mezar kapatıldı ve toprakla örtüldü. Sonrasında babası anahtarlarının mezarın içine düştüğünü aniden hatırladı. Hemen eşine koşarak ona bu durumu bildirdi. Anahtarlarım mezarın içine düştü, hemen açmalıyız. Baba ve koca yeniden kazmaya başladılar. Toprağı kaldırırken beklenmedik bir olay gerçekleşti. Hesapta olmayan bir şey ama beğen butonuna basmayı unutma ve şeytanın seni Allah'tan af dile yazmaktan alıkoymasına izin verme. Mezardan içeri güçlü bir ses geldi. Ateş yanıyordu. Yer altından çıkan bir ateşin kokusu yeri doldurdu. Baba gördüğü şeyin korkusuyla bayıldı. Hızla mezardan çıkardılar. O kendine gelemedi, herkes şok içinde. Ne oluyor? Eşine ne yapıyordu? Neden? Diye sordular. O da titreyen sesiyle namazı geciktiriyordu dedi. O zaman onu küçümsüyordu. Allah'ım, bu videoyu başkalarıyla paylaşan herkesi koru mezar azabından.